Tabii.
Ve e, özellikle sokaktaki insana, halka ve e, çarşı esnafına bu konuda belli konularda eğitimlerle bu vakıfın konuları içerisinde mi?
Ee, biz bunu zaman zaman dinlendiriyoruz tabii.
Ya bunu çünkü e, özel kuruluşların çok yapabileceği bir şey değil bu.
Esnaflarla.
Tabii ama kurulduğumuz günden bu yana, ben yirmi yedi yıldır Antalya'da e, yaşıyorum ve faaliyet gösteriyorum. Kurulduğumuz günden, hatta benim diğer sosyal projeler içinde yer aldığım günden bu yana hep söylediğim bir şey var. Turistin istediğini, turistin standardını yakalamak mecburiyetindeyiz. Esnaf için konuştuğumuz için söylüyorum. Antalya'da etiketsiz alışverişi kaldırmamız gerekiyor.
Kesinlikle doğru, evet.
Çünkü kimsenin dünyada e, hemen hemen bizim ve Avru- e, Arap ülkelerinin dışında etiketsiz e, alışveriş yapma gibi bir düşüncesi kalmadı da. Dolayısıyla eğer Antalya'da turistin güvenilir alışverişe yönlenmesini istiyorsak ilk önce etiket koymak mecburiyetindeyiz.
Doğru.
Bu belediyenin ve diğer kamu kuruluşlarının mutlaka yaptırım gücünü kullanarak bunu yerine getirmesi gereken birinci koşul olarak görüyorum.
Evet.